Şimdi fermantasyon için ilk önce şeker atıyoruz biraz. İkisini de eşit miktarda at. Evet, güzel. Şimdi fermantasyon gerçekleşmesi için neye ihtiyacımız var? Besini koyduk. Şimdi canlıya ihtiyacımız var. Maya mantarı. Birine maya mantar koyuyoruz, diğerine koymuyoruz. Tamam. Biraz daha koyabilirsin istersen. Evet, güzel. Şimdi balonları takalım.
Karıştırma.
Elinizle böyle karıştırırsınız, sıkıntı değil. Evet. Şu an fermantasyon gerçekleşiyorsa eğer ki etil alkol fermantasyonu, o zaman açığa ne çıkmasını bekliyorum ben?
Balonu şişmesi.
Karbondioksit. Yani balonu ne şişiriyor aslında? Karbondioksit şişiriyor. Evet, karıştırın öyle. Yeterli. Evet, bakalım bir süre bekleyelim.